Dünyanın en ilginç yedi yeri. bir Salar de Uyuni, Bolivya. Güney Amerika'da, deniz seviyesinden üç bin altı yüz metre yüksekte bulunur. kırk bin yıl önce kuruyan devasa bir gölün kalıntısıdır. on bin beş yüz kilometre kare genişliğindedir ve dünyanın en büyük tuz düzlükleridir. Yağmurlu dönemde yüzey ince bir su tabakasıyla kaplanır ve dünyanın en büyük aynasına dönüşür. Gökyüzünü birebir yansıttığı için fotoğrafçılar tarafından cennet olarak görülür. Ayrıca Salar de Uyuni, dünyanın en büyük lityum rezervlerinden birine sahiptir. Yani gelecekte elektrikli araçlar için çok önemli bir enerji kaynağıdır. iki Great Blue Hole, Belize. Belize açıklarında, üç yüz metre genişliğinde ve yüz yirmi beş metre derinliğinde devasa bir deniz altı çukurudur. Milyonlarca yıl önce bir mağara sistemi çöktüğünde oluşmuştur. UNESCO Dünya Mirası listesindedir. İçinde devasa sarkıt ve dikitler bulunur. Ayrıca köpek balıkları, mercanlar ve egzotik deniz canlılarıyla ünlüdür. Dünyanın en iyi dalış noktalarından biri olarak kabul edilir. Jacques Cousteau gibi ünlü kaşifler burada araştırmalar yapmıştır. üç Antelope Kanyonu, Arizona, Amerika Birleşik Devletleri. Colorado platosunda yer alır. Binlerce yıl boyunca kumtaşının su ve rüzgarla aşınmasıyla oluşmuştur. Dar geçitler ve kıvrımlı duvarlar, gün ışığının süzülmesiyle inanılmaz renk oyunları yaratır. Kırmızı, turuncu, mor ve sarı tonları görülür. Navajo yerlileri burayı kutsal bir yer olarak görür. Özellikle sabah saatlerinde kanyona düşen ışık huzmeleri fotoğrafçılar için eşsiz bir manzara sunar. dört Pamukkale Travertenleri, Türkiye. Denizli ilinde yer alır. Termal sulardan çıkan kalsiyum karbonatın katılaşmasıyla beyaz basamaklı havuzlar oluşur. Bu nedenle doğal bir pamuk tarlası gibi görünür. iki bin yılı aşkın süredir şifalı kaplıcalarıyla ünlüdür. Romalılar döneminde bile insanlar sağlık bulmak için buraya gelirdi. Antik Hierapolis kenti Pamukkale'nin hemen yanında yer alır. Yani hem doğa hem de tarih iç içedir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girmiştir. beş Waitomo Glowworm Mağaraları, Yeni Zelanda. Kuzey Adası'nda yer alan bu mağaralar, binlerce küçük ateş böceğine ev sahipliği yapar. Böceklerin yaydığı mavi-yeşil ışık, mağaranın tavanını adeta yıldızlı bir gökyüzüne çevirir. Bu olağanüstü görüntü, böceklerin avlarını çekmek için kullandığı doğal bir tuzaktır. Mağarada kayıkla gezmek mümkündür. Ziyaretçiler tamamen karanlık bir ortamda sessizce süzülürken yukarıda parlayan ışıkları izler.
Dünyada bu kadar yoğun ateş böceği kolonisi sadece burada görülebilir. altı Zhangjiajie Ulusal Ormanı, Çin. Hunan eyaletinde yer alır. iki yüz metreye kadar yükselen yaklaşık üç binden fazla dikey kaya sütunundan oluşur. Bu sıra dışı manzara, Avatar filmindeki uçan dağlara ilham vermiştir. Bölgede yoğun sis olduğunda, kayalıklar havada süzülüyormuş gibi görünür. Ayrıca dünyanın en yüksek cam köprüsü de bu bölgede bulunur. Ziyaretçiler yüzlerce metre yüksekte yürürken eşsiz manzarayı izleyebilir. yedi Bermuda Şeytan Üçgeni, Atlantik Okyanusu. Miami, Bermuda ve Porto Rico arasında kalan üçgen şeklindeki bölgedir. on dokuzuncu yüzyıldan bu yana birçok gemi ve uçak burada kaybolmuştur. Kaybolmaların nedeni hakkında birçok teori vardır. Manyetik alan bozuklukları, ani fırtınalar, gaz patlamaları, hatta U F O teorileri. Bilim insanlarının bir kısmı bu kayıpları doğal nedenlerle açıklasa da, bölge hala gizemini korumaktadır. Bu yüzden Bermuda Şeytan Üçgeni, dünyanın en ünlü gizemli bölgelerinden biri olmuştur. Videonun sonuna geldik, izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.